Bugün sizlerle Roblox Lucky Block Battlegrounds, yani Lucky Block'larla şey yapacağız arkadaşlar. Ortada savaş alanında başkalarıyla savaşacağız. Şimdi ok bize buradaki Lucky Block'u açmamızı istiyor. Açalım arkadaşlar. Bu ne? Paintball. Tüfeği. Arkadaşlar en sevdiğim şey. Uçan halı. Arkadaşlar ortası gelmiş. Çık çık. Ortadan çalacağım arkadaşlar. Şunlardan. Alamıyorum arkadaşlar. Hepsinin süreleri bitik. Kaçmam lazım base'ime. Arkadaşlar geri gideceğim de. Çık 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 çık. Arkadaşlar çok güçlü bu adam. Çık çık çık. Çık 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 çık. Kestim. Arkadaşlar kestim. Bunların dakikaları çok az arkadaşlar. 2 dakika. Arkadaşlar ne? Bu da 2 dakika. Arkadaşlar ben bir base'ime gideyim. Bir tane daha kutu açayım da sonra ortada daha güçlü olalım. Çünkü arkadaşlar daha yeni girdiğimiz için daha iyi adamlar var. Hemen base'imize gidelim. Base'imiz burada. Turuncu. Arkadaşlar bitti. Hemen koşmamız lazım. Yes, Viking gibiyiz. Arkadaşlar çok güçlü. Neydi hayalet gibi arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar nasıl gideceğim ben şimdi ortaya? Ana. Gitti. Ortaya gidemeyeceğim ama ya. Ortaya gidemezsem nasıl açacağım? Ortaya gitsem direkt ölürüm. Arkadaşlar o zaman ben bu açıldığına geliyorum. Arkadaşlar 3, 2, 1, 0. Alalım arkadaşlar. Açalım açalım açalım. Bu ne? Çok güzel bir kılıç çıktı. Beyaz beyaz. Arkadaşlar ortada şans blokları birikmişse gidiyorum. Ortası çok dolu arkadaşlar. İnşallah adamlar almamıştır. Şans bloklarını çıkan. Arkadaşlar kes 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 kes.
Arkadaşlar yine bizi aynı adam öldürdü. Arkadaşlar ortadaki siyah şeyin süresi yok. Arkadaşlar birazcık daha bunu oynayalım. Sonra başka bir oyuna geçelim. Hatta arkadaşlar bu kadar yeter. 3 dakika oynadık. Çünkü daha çok oyun oynayacağız. O zaman ben başka bir oyuna geçiyorum. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz Epic Mini Games. Oyunumuz başladı. Buradan zirveye çıkmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bekleyelim. Şimdi ilerleyelim. Of. Arkadaşlar telefonu döndürerek ilerliyoruz. Hop, çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bizim Roblox'ta ismimiz Sevgi Durtaş 0707. Bize arkadaşlık atabilirsiniz. Yani bu yüzden söyledim. Hop. Of, arkadaşlar çıkamadık. Kaybettik. Arkadaşlar birazcık da çikolata süt içelim. Daha güzel neler var acaba? Arkadaşlar çok değişik şeyler var. Ama ben ucuzlardan alacağım. Her şeyimiz gitmesin. Arkadaşlar bir tane block site alalım. Bir şey içecek almadım. Çünkü yeni oyun başladı. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar kilitlendik. Ne yapacağız? Geldi geldi geldi. Arkadaşlar çıkış. Gördünüz mü? Önümüzde. Burası giderse hemen oraya varacağız. Ama arkadaşlar burada kilitlendik biz. Yine. Ama oraya gidemem. Arkadaşlar ya gitmeliydim. Şimdi çıkamayacağım. Ah, burası var. Arkadaşlar çıkış orada. Ama ya arkadaşlar ya. Nasıl gittiler onlar? Arkadaşlar burada adamlar var. Ne yapıyorsunuz siz? Sen bunlardan satıyorsun. Sen ne satıyorsun? Sen hayvan satıyorsun. Ben bir şey istemem ya. Siz hayvanlarınızla kalın. İtici penguenler. Aa, arkadaşlar ben oyunu biliyorum. Şimdi karşıdan penguenler gelecek. Biz onlardan kaçmaya çalışacağız. Onlar bizi suya doğru itecek. Arkadaşlar kayanın arkasına saklamamız yeterlidir bence.
Anam arkadaşlar değil. Penguen yağıyor. Arkadaşlar penguen yağıyor. Şuradan geçelim. Kaçın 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 kaçın. Dev penguen. Anam. Anam. Arkadaşlar bunlar bizi suya ittirmeye çalışıyor. Arkadaşlar ben bir hemen geliyorum. Ya da dur. Geldim arkadaşlar. Anam. Arkadaşlar. Penguen gücü. O son 10 saniye kaldı. Yenebiliriz arkadaşlar. Yenebiliriz. Yeah. Arkadaşlar. Yendik. Yes be. Arkadaşlar şimdi kaç oyun kazanmışız ona bakacağım. Hayır ya, süre yetmeyecek. Ha, dur aslında yetecek arkadaşlar. Daha seçilecek diyor. Bakalım kaç kazanmam varmış. Bir kazanmaya. Daha yeni geldim ya oyuna. Bowling telaşı. Arkadaşlar yeni oyunumuz da başlıyor. Şimdi burada neler var? Bowling telaşı. Bu ne arkadaşlar? Karşıda adam var. Bowling. Ana arkadaşlar üstüme mi gelecek? Ana. Ne yapıyorsun? Ana başladı. Anam. Arkadaşlar bowling topları geliyor. Kaçın. Arkadaşlar. Kaçamayanlar ölüyor. Arkadaşlar. Kız hızlandırma içeceği içiyor. Biz de çikolata süt içiyoruz. Hadi bakayım nereden geliyor. Kaç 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 kaç. Birazcık daha çikolata süt içelim. Of arkadaşlar. Anam. Çok zor. Bir tane daha bowling geldi. Anam kaçın. Gitti kız. Kaçın arkadaşlar. Oh be. Aferin sana. Ne bekliyorsun? Aferin mi size ya? Siz çok güzel oynuyorsunuz. Aferin size. Arkadaşlar ben görevlerimi nereden göreceğim? Bunlar ne? Aa, arkadaşlar burada leveller var. Tamam arkadaşlar. Belirsiz zemin. Tapınak. Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum. Lütfen bana söyleyin. Arkadaşlar bilenler var mı? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar iş. Ana. Ne arkadaşlar? Herkes ne yapıyor? Herkes rastgele bir yere gidiyor. Ana. Ana. Arkadaşlar yerlerde mayın çıkıyor. Arkadaşlar her yer çıldırdı. Anam. Kısa dikenler geldi. Arkadaşlar oyun çıldırdı. Anam ok atıcı. Oo arkadaşlar iyi ki oraya gitmemişim. Ben de geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Etrafa dikkat edin bak. Her yerden bir şey çıkıyor. Of. Bakın arkadaşlar yandan diken çıktı. Herkes düzgün. Arkadaşlar hayatta kalabilecek miyiz? Ana nereye geldim ben? Okutucunun tepesine çıktım. Anam arkadaşlar ok atıyor. Güzel bir şey olmadı. Ah, of son an. Arkadaşlar çok az kaldı. Bu saniyelerde ölemeyiz. Ölemeyiz. Ölemedim. Yuppi. Yendim. Arkadaşlar şimdi başka oyuna geçelim. Arkadaşlar sonraki oyunumuza geldik. Escape the Mall Obby. Ne diyorsun sen? Galiba bunlara dokunmayacağız. Evet arkadaşlar bunlara dokunmayacağız. Arkadaşlar İngilizceyi o kadar çok bilmediğim için bunlara dokunmuyorum. Arkadaşlar ama parkurlarda kendim biraz iyi yani biraz parkur oynadığım zamanlar var. Ama şu an video heyecanıyla arkadaşlar birazcık kötü oynayabilirim. Kusuruma bakmayın. Bana kızmayın. Arkadaşlar belki iki kişilik Minecraft videoları da gelecek. İstiyorsanız tabi. Yorumlara yazın. İstemezseniz gelmez. İki kişilik Minecraft oynamayı zengin kızla ben. Yalan atmıyorum. Ama belki oynayabiliriz. Ama bak. Lütfen yazın. Çünkü ben oynamak istiyorum arkadaşlar ya. Zengin kızı çok sevdim ben. Arkadaşlar zengin kız da zaten bizim. Arkadaşlar. Bir bana neden böyle bir şeyin olduğunu söyleyebilir mi? Arkadaşlar şu an bu şeyin amacını bir tane emote vermek istiyorum. Hı? Arkadaşlar işte ben buyum artık. Hop. Tamam arkadaşlar çıktık. Hop. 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 Geçtik arkadaşlar. Havalandırmadan geçelim.
Hoppala, yine parkur çıkmasın yani. Bu kadar zor geçtim zaten. Oyun çıldırdı. Arkadaşlar ama tamamını geçemeyebilirim. Çünkü süre yetmeyebilir. O yüzden biraz oynayacağım. Sonra çıkacağım. Ama belki süre yeterse tamamını da geçebilirim. Aa, arkadaşlar oradan geldik. Şimdi nereden gideceğiz? Buradan mı? Nereye gideceğiz? Tuvalet. Hadi bakayım neredeyiz? Erkekler. Arkadaşlar ya. Uf. Tuvaletin hiç olmaz ya. Ya iğrenç ya. Arkadaşlar buraya gelinmez ya. Niye böyle bir şey olmuş oyunda? Hop. Arkadaşlar kıza bak. Kızın parçaları checkpoint aldı. Benimki ise almıyor. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim, olmadı. İnşallah almıştır. Çünkü ölürsem arkadaşlar gider bir de. Bu kadar geçtim. Alalım yeni checkpoint'imizi. Tamam arkadaşlar. Kolay. Kolay yerlerdeyiz şu an. Hop. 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 Arkadaşlar chatte hiçbir şey yok. Hop. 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 Ve kaçtık arkadaşlar. Hop, çıktı arkadaşlar. Burayı da yendik. Arkadaşlar sırada sakızlar var. Sakız mı slime mı neyse. Arkadaşlar slime'lar hiç sevmiyorum ya. Yumuşak güzeller de ama şeyler arkadaşlar. Ama şuradan anahtarımızı alalım. Merhaba abi, ben geldim. Anahtarla açayım. Arkadaşlar geçelim. Ne oldu abi? Tamam geçiyorum. Nereye gidiyoruz? Buraya mı gidiyoruz? Arkadaşlar su parkına geldik. Çok güzel. Arkadaşlar şu an hiç çıkasım yok oyundan. Çok güzel bir oyunmuş da. Ama galiba daha çok var. O yüzden arkadaşlar çıkmam lazım. 15 dakika olduğunda belki çıkabilirim. Of arkadaşlar ya. Kızlar geç. Aa, geçemezler işte. Parkurcu baba zengin köylü varken hiç kimse bir şey yapamaz. Hiç kimse bana bir şey yapamaz. Balon mu atıyorsunuz? Ezik. Arkadaşlar gördünüz mü? Eziksiniz demiştim onlara. Ne oldu abi? Arkadaşlar ezikler işte. Sakın yorumlarda bana ezik demeyin. Ben size demiyorum arkadaşlar ya. Bu yanımdakilere diyorum o kadar. Arkadaşlar acaba onlar da kanalımı biliyor mu? O zaman yandık biz. Ama arkadaşlar yalan atmıyorum ya.
Arkadaşlar bu videonun bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.